O miracın sahibi Muhammed Mustafa'dır. Sallallahu aleyhi ve sellem. Huve hayyun fi kabrihi bihayatin kullu hayyin minha lehustimlâ'u. O kabri şerifinde nedir? Diridir. Öyle bir hayatla diridir ki bütün diriler hayatını ondan alıyor. Mededini, himmetini ondan alıyor. Onun nuruyla yaşıyor. Yani Abdülkadir Geylani Hazretleri işte ne diyor? Efelet şumûsül evvelîne ve şemsûnâ ebeden alâ ufkul ulâ lâ tegrubu. Mektubatta geçiyor bu. Geçmiş bütün evliyanın güneşi battı diyor. Benim güneşim ufukta ebedi batmayacak. Gavs. Gavs-ı Ceylani. Adam denizin ortasına kurtarır. Havada kurtarır. Allah'ın izniyle. Ya Gavs dedim mi Gavs-ı Ceylani? Hemen gelir ha. Kaç kere denemişim ha. Havada düştük düşeceğiz. Küt iniyoruz aşağı, pat çıkıyoruz yukarı. Hayatımız uçaklarda geçti. Oku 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 bak. Durmuyor. Ya Gavs dedim mi Gavs Ceylani gelir. İmam Rabbani de onun büyüklüğünü söylüyor. Allah'ın izniyle. Tutarlar havada uçağı tutarlar. Sen merak et. Bana hurafeci hoca derler. Sensin hurafeci. Ne gördün ne ettin? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem El enbiya ve ahyâun fî kubûrihim yusallûn. Peygamberler diridirler, kabirlerinde namaz kılıyorlar. Hatta İbn Akil Hazretleri, bir nahiv alimi vardır. Nahvi o değil. İbn Akil Hanbeli vardır. Büyük alim. O diyor ki bir eserinde hanımlarıyla bile zevkleniyor diyor. Devam ediyor zevki diyor. Hanımlarıyla bile istifade ediyor. Çünkü berzak alemindedir ama dünya şu hayattaki zevkten ve tasarruftan daha kuvvetlidir. Mesela lafzı kalkmış, Kur'an'da okunmuyor şu an, hükmü duruyor. Recim ayeti. Buhari'de de geçiyor, hepsinde de geçiyor. Eşşeyhu ve şeyhetu, evlilik geçirmiş erkek kadın, idâ zeneya, zina yaptıkları zaman fercumuhuma elbettete, onları mutlaka recmedin. Nekâlen minallah, Allah azizün hakim. Bu ayet.
Şimdi buradan Tamam,
Bu Buhari. Yani bu sahih. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu tatbik etmiş. Bak ayet Kur'an'da yok. Ama Resulullah recim yaptı. Maiz, sahabeden Maiz Hazretleri diyelim radıyallahu anh, kul kusursuz olmayabilir ama sahabeliği baki.
Hocam buradan bir şey varalım.
Hani, yani recim yapmış.
Tamam.
Hazreti Ömer döneminde recim var. Demek ki hüküm baki.
Tamam.
Ayeti nerede bulamıyoruz? Neshedildi. Lafzı neshedildi.
Peki şimdi...
Şimdi Diyanet İşleri Reisi var ya bu. Çıktı geçen sordular ona birkaç sene evvel, ben dinledim. Öyle rivayet yok, dinledim. Dediler ki ona, o zaman Ahmet Hakan işte şeydeydi. Kanal 7 bizi 7'deydi. O da onu konuk etti. Ona soruyor, sakal sünnet midir dedi. Değildir dedi. Ya farz mıdır sorsa hadi şüpheleneceğim. Çünkü Efendi Baba Ali Haydar Efendi derdi ki, o kadar araştırma ve tetebbuat yaptım ki farz de korkma evladım derdi. Dört mezhep müftüsüydü. Farz de derdi. O kadar araştırmam var bu hususta derdi. Sünnet bile değil dedi ya. Hadis var falan diyor. Yok diyor, öyle bir şey yok diyor. Hiç bugüne kadar böyle görmemiştim. Dün gece görmek nasip oldu elhamdülillah. Resulullah Efendimiz'e. Rüyamda görmek nasip oldu. Evvelce gördüm fakat tabii çok bu seferki net gördüm. Ama sorsanız ki şu kadar insanlardan, tanıdıklarımızdan kime en çok benziyor? Aynı Efendi Hazretlerinin yüzü. Bizim Efendi Hazretlerimizin yüzü var ya, kaldır onu koy onu. Benim bir hocam var. İsmini vermeyeyim. Büyük de bir alim, hafız, kurra. İşte ben hapse girince gitmişler ona bir şeyler anlatmışlar. Adam da yaşlı. Bir acaba demiş yani. Ondan sonra böyle uzandım diyor. Şeye, tam da yatağa yatmak değil artık. Yoruldum mu neyse ders çok okut veriyor talebe veriyor. Biraz uzandım diyor. Birisi geldi dikildi başıma diyor. Yani uykuyla uyanıklık arası denen tabir. Beynen nevmi vel yakazat. Cübbeli cennetliktir diye. Üç defa bir bağırdı diyor. Kayboldu gitti. Ben de ayıldım diyor. Hiç tabi acaba acaba kalmamış onda da. Ha şimdi bu nedir? Müjdedir. Bunu benim duymam da nedir? Müjdedir. Rüyalarda görülen iyi rüyalar birbirimiz hakkında, kendimiz hakkında nedir? Müjdedir. Çünkü Allah Teala ne bu? Lehumul büşra fil hayatid dünya fil ahire. İnananlara ne var? Dünyada da müjde var, ahirette de. Ahirette zaten göreceğiz. Ama dünyadaki müjde nedir? Rüyadır diyor. Rüyalar, zuhuratlar, müjdeci diyordum ya onlara. Mübeşşirat. Lem yebka minel mübeşşirat illa rüya salih. Bundan sonra birimizin hakkında ayet gelir mi? Gelmez. Hadis gelir mi? Gelmez. Ne kaldı? Salih müjdeciler.